Kılıçdaroğlu'ndan bir gidelim ve kameralar karşısında bu şekilde. Çünkü kaç gündür onlar da anca toparlandılar. Daha moralleri daha yerine çökmüşlerdi. Tabii ki çöktüler. Yani ya herkes işte anketler, o kazanacak, bu kazanacak, Millet İttifakı önde gidiyor, Kılıçdaroğlu önde gidiyor ve birkaç gündür toparlanmaya çalışıyorlar. Üstlerindeki o negatif havayı atmaya çalışıyorlar. Mutlu değiller. İyi Parti de öyle, diğerleri de öyle. Ama en üzgün olan tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü adamın ismi var ortada, yani ismiyle girdi Kemal Kılıçdaroğlu ve siyasetteki belki de son 11 gününü oynuyor ve bu sefer kameralar karşısına geçti. Hiç olmadığı kadar sertti. Tonu da sertti ve vatanını seven dedi sandığa gider.
Vatanını seven sandığa gelsin. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Ayağa kalkın diyerek toplumun tüm kesimlerine seslendi. Kılıçdaroğlu bu kez sert tondan konuştu.
Kadınlara eşya gibi bakıp onları sahiplendireceğini söyleyenlere, kadınları domuz bağıyla katledenlere, küçücük çocuklara, evlatlarımıza göz koyanlara vatanımızı bırakmayacağız.
Liderler 14 Mayıs sonrası ilk kez bir araya gelerek seçimde ikinci tur stratejisi için önerileri masaya taşıdı. Kılıçdaroğlu'nun videosuysa Altılı Masa'nın ana gündeminin tam anlamıyla özetiydi.
Daha düne kadar BOP'un eş başkanı olan, şimdilerde ise kapısında el pençe divan durduğu Rusya'nın güdümüne giren çakma bir dünya liderine vatanımızı bırakmayacağız.
Mülteciler, Ergenekon, terör, Kozmik Oda hepsine tek tek değindi. Halka çağrı yaptı.
Amerika ve FETÖ ile işbirliği yapıp milli orduya kumpas kuranlara, Balyoz'da, Ergenekon'da vatansever subaylarımızı hapse tıkanlara, ordunun en mahrem yeri olan Kozmik Odayı, evet Kozmik Odayı namertlere açıp onlarca vatansever istihbaratçının şehit edilmesine neden olanlara vatanımızı bırakmayacağız.
Seçim stratejisinin en önemli başlığı terör algısıydı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarını işine geldi mi Kürt, işine gelmedi mi PKK'lı, işine geldi mi mütedeyyin, işine gelmedi mi FETÖ'cü diye yaftalayan bu zihniyete vatanımızı bırakmayacağız.
Gençlere ölü toprağını üzerinizden atın diye seslendi.
Ayağa kalkın ayağa, ölü toprağını atın üstünüzden. Vatanını seven sandığa gelsin. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Mutlaka ama mutlaka kazanacağız. Mutlaka.
Vatanımızı bırakmayacağız diyerek ard arda sıraladı.
On binlerce vatandaş depremde canından olurken korkusundan deprem sabahı askere dur emrini veren, insanlar enkaz altında yardım beklerken kan satan, çadır satan bu zihniyete vatanımızı bırakmayacağız.
Sınır güvenliğine dikkat çekti.
Sınır namustur. Böyle söyledik. Bu mülteci akını karşısında ithal oy ümidi uğruna kılını kıpırdatmayanlara vatanımızı bırakmayacağız.
Şimdi tabii bu açıklamalar sert tonda açıklamalar. Dedik ya, daha dün demiştik, köşeli açıklamalar yapmak zorunda artık. Daha sert açıklamalar yapmak zorunda. Sesinin tonu belki bir derece daha yükselmek zorunda. Ama radikal değil bunlar işte. Bunlar seçmeni ne kadar etkiler bilemiyorum. Ben dün bir öneride bulundum. Ya partinin başından istifa et ve bu yarışa Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığından istifa et. Kimisi beni eleştirdi, kızdı da filan. Kızabilir, sorun değil zaten. Bu 11 gün boyunca de ki ben bağımsız ve bağlantısız olarak Cumhurbaşkanlığı yarışına giriyorum. Bitti. İnsanlar bu radikal değişikliği görsünler ve tek adam olmayacağını da anlasınlar. Yani bir partiye bağlı olmadığını da görsünler. Kemal Bey, daha radikal şeylere ihtiyacınız var. Ha, ben sandığa gidecek olan insanlardanım. Çünkü evet, Cumhurbaşkanı sistemi yönetiyor bu ülkeyi. 0-0'dan başladı maç. Yine düdük çalacak ve ben sandığa gideceğim. Aslanlar gibi oyumu kullanacağım. Ama sizin gitmeyenleri de veya sizi desteklemeyenleri de çekmeniz gerekiyor. Onlara güven vermeniz gerekiyor. Onlara dokunmanız gerekiyor. YouTube'da bununla ilgili soru var. Bakın bir soru sordum. Lütfen YouTube'daki bu soruyu Kemal Kılıçdaroğlu için cevaplar mısınız? En azından girsinler, baksınlar. Kılıçdaroğlu hangi kesimi ikna etmeli? Milliyetçiler %49, küskün solcular %23, bak o da çok yüksek. Küskün solcular. O an seçmeni %15, samimi dindarlar %13 diye sıralanıyor. Sizden de bu ankete katılmanızı istiyorum. Kemal Bey, gitmeyenleri bir şekilde yazılabilir ama 4 tane alıyor YouTube. Beşincisini almıyor. Beşinci şıkkı almıyor. Onu biliyorum. Sizin radikal çıkışlar yapmak zorunluluğunuz var. Çünkü 0-0 başlasak da siz dezavantajlı durumdasınız. Çünkü öteki adayın morali daha yüksek. Birazdan ona